Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 19 Aralık 2024 Perşembe, görüldüğü üzere saatler 21.30'a gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Tarkim Bitki Koruma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Tarkim olacak. Bugün nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alana satana AKD'si nasıl? Dün bir kap geldi, ona değineceğiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından da Tarkim ile devam edelim. BIST 100 endeksi bugünü negatif geçti. Seans açılışında direkt kırmızı başladı zaten. Çünkü dün Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in Aralık ayı toplantısı vardı ve bu toplantıdan çıkan karar piyasaları memnun etmedi. Ne kararı çıktı? Takip etmişsinizdir. 25 baz puan faizlerde indirim geldi. Peki bunun neresi kötü diyecek olabilirsiniz. Evet, Aralık ayı adına kötü bir durum yok. 25 baz puan indirim bekleniyordu ve bu yapıldı. Ancak özellikle 2025 yılına dair 4 kere daha 25'er baz puandan toplamda 1 puan indirim yapılması bekleniyordu. Buna dair bir fiyatlama vardı piyasalarda. Ancak maalesef bunu FED iki sefere indirdiğini, bu şekilde öngördüğünü ifade etti. Piyasadaki fiyatlama 2 çarpı 0,25'ten 50 baz puan faiz indirimi şeklinde fiyatlanmaya başladı 2025 yılı için. Bu durum piyasalara genel bir satış getirdi. BIST 100'deki %1,5'luk günlük bazda kayıp global çaptaki piyasalarda da benzer bir durumu oluşturuyor. Görüldüğü üzere DAX endeksinin günü %1,20 kayıpla kapattığını görüyoruz. Japon borsası Nikkei 225'te %0,80'lik düşüş yaşandı. Yine FTSE 100 endeksinde eksi %1,14'lük kayıp gördük. Dow Jones US 500 daha iyi durdular, nispeten daha dirençli durdular görüldüğü üzere diğer piyasalara göre. Kripto para piyasalarını takip ediyorsanız altcoin'lerde de dünden bu yana ciddi şekilde satışlar geldi Fed'in faiz kararının ardından. BIST 100'e dönecek olur isek özellikle kapanışa yakın saat 16.30'dan sonra satışlar sertleşti ve endeks günü %1,5'luk kayıpla 9765 puandan kapattı. Tarkim'de de düşüş yaşanan bir gün oldu maalesef. Günü de 427,5 liradan kapattı Tarkim. Bugün Tarkim'de günlük bazdaki kayıp %1,38 oldu. 3 aşağı 5 yukarı BIST 100'le aynı seviyede değer kaybetti demek yanlış olmaz. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 427 lira ve gün içi görülen en yüksek rakam da 441 lira 25 kuruş oldu.
Bilindiği üzere halka açık konumda 5 milyon lotu var. Bu 5 milyon lotun 113.783 adedi hacme konu olmuş. Yani yaklaşık 50'de biri halka açık lotlarının %2'si bugünkü hacim rakamıydı. Bu 113.783 lotun TL karşılığı ise 49 milyon 406 bin lira olarak gerçekleşti. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Kapına değinelim bir de. Dün akşam itibariyle yeni bir kap bildirimi geldi. Aslına bakarsanız bu kap bildirimiyle birlikte seans açılışında diğer pek çok hisseye nazaran daha dirençli durmaya çalıştı Tarkim. Görüldüğü üzere bir yukarı hamle yaptı. 440 liranın üzerine gitti. Sonrasında da saat 16'ya kadar yeşil kalmaya çalıştı ama BIST 100'de saat 16'dan sonra satışlar sertleşince Tarkim'in de buna ayak uydurduğunu gördük maalesef. Dün akşam gelen kap bildirimi neydi? Bilindiği üzere şirketin tabiri caizse yılan hikayesine dönmüş bir yatırımı var. Yılan hikayesine dönmüş diyorum zira geçtiğimiz yıl halka arz edildiğinde Tarkim bu fabrikanın 2024'ün başında ilk çeyreğinde tamamlanacağı ifade ediliyordu. Halka arz izahnamesinde bu bilgi yer alıyordu. Ama maalesef 2024'ün sonuna geldik. Fabrika tamamlanamadı. Turgutlu'da bilindiği üzere şirketin yeni fabrika yatırımı var. Bu fabrika yatırımına dair Kasım ayı sonunda bir kap yayınlamış ve fabrikayı yapmakta olan iki ortağın Bayındırlar Yapı AŞ ile Makfen Yapı İnşaat Sanayi Ticaret AŞ'nin sorumluluklarını, görevlerini, taahhütlerini yerine getirmediğini, bu sebeple sözleşmelerinin feshedildiğini deklare etmişti şirket. Aradan geçen takribi 3 haftadan sonra yeni bir kap bildirimi geldi ve yeni bir anlaşma duyuruldu. Şirketimiz 27.11.2024 tarihli kap açıklamasıyla Bayındırlar Yapı AŞ, Makfen Yapı İnşaat Sanayi Ticaret AŞ Adi Ortaklığı ile arasında imzalanan sözleşmenin haklı nedenle feshedildiğini duyurmuştu. Biraz önce de bizim de hatırlattığımız üzere. Yönetim kurulumuzun bugün yapılan toplantısında alınan karar uyarınca Manisa ili Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi 1728 ada bir parsel zemin güçlendirme, fabrika binaları ve depolama alanları ile çevre düzenleme inşaatı ile ilgili devam edecek çalışmalar için şirketimiz ile Hibrit Mühendislik İnşaat Bilgi İletişim Teknik Makine Sanayi Ticaret Limited Şirketi arasında yüklenici sözleşmesi imzalanmıştır denilmiş. Yani inşa faaliyetlerinin yeniden başlayacağını anlayabiliriz buradan. Hayırlı olsun dileyelim hem şirkete hem de yatırımcılarına. Geçelim Tarkim'in bugünkü alanına satanına AKD'sine, istatistiki verilerine ve kapına değindik zira. Tarkim tahtasında 19 Aralık Perşembe günü alım tarafında Ziraat'i ilk sırada görüyoruz. 3000 lot almış. Vakıf Yatırım'dan 2810 lot alındığını görüyoruz. Ak Yatırım üzerinden 1873 lot. Halk Yatırım'dan 1680 lot. Trive'den 1307 lot alım yapılmış. Diğer aracı kurumlardan da 3223 lot alındığını görüyoruz. Satış tarafında Bank of America 3626 lotluk satış ile ilk sırada. Garanti üzerinden 1447 lot, Tacirlerden 1407 lot, Osmanlı'dan 1313 lot, Gedik Yatırım'dan 1178 lot ve diğer aracı kurumlardan da 4941 lot satışının yapıldığını görüyoruz. Sizin de dikkatinizi çekeceği üzere ilk 5 aracı kurumda dahi, ilk sırada yer alan kurumlarda dahi alım, satım son derece sığ. Toru topu 3000 lotla Ziraat Yatırım burada ilk sırada yer alıyor. 430 lira çarpı 3000 lot yaptığınızda 1 milyon 300 bin liralık bir hisseye tekabül eder. Hissedeki işlemlerin son derece sığ olduğunu görmekteyiz ve bu durum uzun süredir bu şekilde maalesef. Yüklü bir alıcı gelse belki yürüyüp gidecek hisse ama 3000 lotla 5000 lotla hisseyi tutmaya devam ediyorlar. BOFA'dan satışı görüyorsunuz, sadece 3600 lot ve hisse bu durumda bugün dahi. 427 lira 25 kuruşta 253 lot alım emri ve 427,5'ta 417 lot satış emri beklerken gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. Kapanış anında Alnus Yatırım üzerinden satış işlemi yapıldığı ve pek çok farklı aracı kurumdan da mal alındığını görmekteyiz. Biraz önce belirttiğim üzere maalesef hissenin üzerindeki baskı uzun süredir devam ediyor. Bugün dün akşam gelen kapa rağmen bu baskının sürdüğünü söyleyebiliriz. Umarım tez zamanda bu baskı sona erer ve yatırımcısının yüzünü güldürür diyelim. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.